Butik Pastacılık Bilgileri Part üçten herkese selam. Aslında bu bir bilgilendirme değil, tarif videosu. Bugün genellikle pastaların içinde bazen de dekor olarak sıkça kullanılan krokanın ne olduğunu öğreneceğiz. Sadece iki malzemeye ihtiyacımız var ve aslında hiçbir ölçü yok. Fakat ben kafanıza soru işareti oluşmaması için bugün yapacağım krokanı tartarak yapacağım ve dikkat etmeniz gereken bütün detayları paylaşmaya çalışacağım. İşe ilk önce yağlı kağıt veya silpat koyduğum bir tepsiyi hazırlamakla başlıyorum. Bunun nedenini videonun sonunda açıklayacağım. Tarifim oldukça basit. yüz elli gram şekeri geniş bir tava kullanarak kısık ateşte eritiyorum. Erime gerçekleşirken şekerime kesinlikle müdahalede bulunmayıp sadece erimesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi şekerim erimeye ve sıvılaşmaya başladı. Fakat tavamın sağ tarafında hiç erime gerçekleşmezken sol tarafı neredeyse tamamen eridi. Erimeyi şekere hiç müdahalede bulunmadan dengelemek için tavamı çeviriyorum. Amacımızın sadece şekeri dengeli bir şekilde eritmek olduğunu unutmayalım. Bir tarafın yanmaması, diğer tarafta erimemiş şekerin kalmaması için erimenin sonlarına doğru şekerimi karıştırıyorum. Eğer erime oranınız videodaki gibi bir tarafta çok fazla ise şekerin yanmaması için benim videoda yaptığım gibi ocaktan aldıktan sonra karıştırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu aşamada çok dikkatli olmalısınız çünkü şekerimiz tamamen eridiği için rengi çok hızlıca değişebilir. Ayrıca ocaktan almamıza rağmen tavamız sıcak olduğu için şekerimizin hala ısıya maruz kaldığını unutmayıp çok hızlı hareket edin. Tamamen erimiş ve istediğimiz renge ulaşmış olan şekerimizin içine fındıklarımızı ilave ediyoruz. Hızlıca fındıklarımızı şekere bulayıp vakit kaybetmemek için önceden hazırlamış olduğumuz tepsiye alıp yayıyorum. Erimiş şeker çok hızlı sertleştiği için yayma işlemini de çok hızlı yapmanız gerekmekte. yirmi dakikalık soğumanın ardından krokanımız tüketime hazır. Direkt tüketebilir veya kırarak pastalarınızın içine kullanabilirsiniz. Açıklamayı okumayı ve beni takip etmeyi unutmayın.